Herkese merhaba izleyici oyuncular ve sporcular. Ben Asil şimdi. Tekrardan Nocturne aldım. Umarım bugün adam akıllı bir Nocturne videosu çekebiliriz. Nocturne aldım bu sefer, ustalığım yok ama sorun değil. Önceki videodan biraz görmüş olabileceğiniz üzere Nocturne'ü hem LoL PC'den biliyorum. PC'de biraz oynamıştım. Hem de 5-6 maç atmış bulunmaktayım. Bir el. Ranked, o da önceki maç oluyor. Benim için bir önceki, sizin için dünkü. Bir de normalde biraz oynadım diyebilirim. Bu arada önce Q sonra W sonra E açıyorsunuz. Çünkü E ne kadar vursa da bu arkadaş bize saldırı hızı veriyor pasif olarak. Bu yüzden çok önemli diyebiliriz. Şimdi hızlıca ormanımızı dönerek başlayalım. Şöyle pasif bir de dolduğu zaman biriktirip ikisini beraber vurdurmak çok daha güzel oluyor. Güzel. Şimdi hocam bu videonun şerefine sizden bir like bir abone isteyebilir miyim acaba? Umarım kimse vurmamıştır. O güzel. Şuradan sağ hareket hızı kazanmak için öyle atmıştım. Güzel ayarladım. Nice abi. Bu arada bu şampiyon öyle bir şampiyon ki 5 levelde gank atılabilir. 5 level olduğunuz an canı az biri görürseniz eğer direkt kafasına atlayın ve o kill'i sizde olmasına özen gösterin. Çünkü ne kadar kill alırsınız diğer şampiyonlara göre daha hızlı snowball olabiliyor efendim. Bunları da böyle attığımız zaman hareket hızı kazandırıyor. Orman dönme hızını arttırmış oluyor bu arada. Şöyle yapalım da. Güzel. Oraya geliyorum ama. Nice. Abi bize de orada. Ben de çarp olmadığı için girmek istemedim. Tamam. 2-0 artı full clear. Bence gayet güzel oldu ha. Bu arada bunun aktifi de %70 saldırı hızı kazandırıyor. O yüzden ormanda dönerken bunu da açıyorum bir yandan. Güzel oluyor. Gank atarız oraya bu arada. Canlarının biraz azalması lazım sadece.
Merhabalar. Çık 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 çık, ben ölüyorum. Gittiğimiz yere atalım, hareket hızı kazansın. Çarımız güzel. 2 kill 1 asist artı full clear ile beraber base'liyoruz. Çizme bitireceğim önce. Sonra da suikastçılığa doğru gidebiliriz. Oraya gidebilirim aslında ama ultim yok. Ultim olsa daha rahat dalabilirdim. Neyse. Bu arada eminim ki Zed şurayı almamıştır. Aa, almış peki. Vayne top. Peki Garen'le oyun yapar mıyız abi? Güzel. Nice abi, 3 kill aldık şimdiden. Bu oyun bizden. Rakibin ormanına dönelim çok güzel bir şekilde. Temiz temiz, tertemiz gidiyoruz şu anda. Tertemiz. Onu almak için bekleyebilirdim ama muhtemelen Zed o sürede gelir ve beni kesebilir. Gelip keserse de hiç iyi olmaz bizim açımızdan. Şuraya doğru atabilirdim. Hata yaptım ama olsun. Sizlere böyle hatalarımı söylüyorum ki siz yapmayın oyun oynarken. Yani hem dereceli hem öğretici. Öğretici bir Nocturne videosu. Çünkü biz neyiz? Yüksek seviye OTP Nocturne main'iz. Geliyorum oraya. Gelmeme gerek var mı? Var. Karşıma kilis alar mısın? Teşekkürler. Kafasına atladım hocam. Şuradan bir plate alalım, 2-3 tane. Sal. Çık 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 çık. Base atacağım ama alev ejderi var. Böyle mi diyorsun? Olur. Uzak dururum yani. Mana harcamayacağım burada. Güzel vurdum ona. Hmm.
Ben bir şunu alabilir miyim? Can doldururum falan. Güzel. Flash'im yok ama o sorun değil. Belki sorun olabilir. Güzel. Ben bir base atayım. 3K yakın gold'um olmuş. Yoğumu bitireyim de. Yoğumadan önce üçlüyü bitirmek daha worth oluyor gibi geliyor ama. Bu arada bu sadece Wild Rift özelinde. Normalde önce kibir bitirmeniz lazım eğer LoL PC oynuyor iseniz. Nice. Atladım kafana. Bu arada Lulu'dan hasar yiyebilir miyim? Yes! 3'te 3. Abi 900 gold buraya kadar verdim. <laughs> Çok zevkli. Abi şampiyon çok OP. Aşırı OP, aşırı güzel. Top 1'e kasarım bu arada, çok net. Çok net top 1'e kasarım ama yakında sınav haftam var. Ondan birazcık duraksayacağım bir süre. Yani top 200'den top 100'e kasarken belki bırakabilirim anlık LoL'ü. Çünkü sınav haftası önemli. Ancak sınav haftasından sonra zaten okula gitmeyeceğim için tüm gün oturup Nocturne kasmaya uğraşabilirim. Şöyle vuralım da şunu, güzel. Aha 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 aha. B. Bücükke. Nice. Base. 8-1. Biliyordum ya vuracaklarını. Şunu ceza olarak temizliyorum bu farmı. Sonra bot lane'e doğru tekrardan çıkarız. Üst ormana döneriz vesaire, güzel. Anti-shield lazım değil, anti-heal lazım bize. Suikastçıların build'ı çoğunlukla benziyor. Bazen Draktharr, bazen başka şey falan. Reis selam. NP takma kafana, benim hatam. Ben kötü oynadım orada. Kötü çarp attım. Orada beleş kill kokusu alıyorum. Beleş.
Hayır. Nice, çok güzel iyileştiriyorlar beni maşallah. Selam. Oho! Çok iyi abi. 2'de 2 attık. Tamam, şöyle pasifi yeniledim. AZ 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 AZ. Z gel buraya. Şifa var mı bana? Karşıyım. Ah be. Enti. Enti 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 enti. Çok zorladım, gerek yoktu o kadar zorlamaya. Olsun. 11'e 2 dakika kill'den fazla kill'im var. Çok iyi. Çok iyi. Yalnız bana aksiyon akımı lazım. Bana aksiyon akımı lazım. Oğlum şimdi LoL'de Nocturne için kilit olan iki tane eşya var. Bir aksiyon akımı. Diğeri kibir. Wild Rift ikisi de yok. Vur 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 vur. Nice. Karşıyım. Bö. Bunu çaldırmam. Oha. Güzel oynadılar. O zaman ben bu 3 kere öldüysem Zhonya'yı bitirme vakti gelmiş gibi duruyor be. Hı? Ne dersiniz? Bu arada ormanlarım da çıkmış. Kempleri de temizlemek lazım. Şunu bitireyim. Draktharr'a git. Draktharr yerine acaba tahsildar mı gitsem? Şimdi bu arkadaş ultisi olduğu sürece iş yapabilen biri olduğu için Navori almam. Navori çünkü ulti hariç diğer skill'leri bekleme süresini azaltıyor. Bana Navori hariç bir şey lazım. Aha, bedava kill abi. Ne?
Ne? Çok bedavaydı bu kill. Cidden 3 kişi kafama mı çullandınız? Heh. Oğlum 1 ve 3 atmak. 1 ve 3 atamam ki. 11K gold'um var ama olsun. Bu aradan aşağı gidiyor. Aa, gitmiyormuş peki. Hadi Lux. Hadi Lux. Hadi Lux. Hadi koçum. Aslanım be. Garen ne güzel teammate yaptılar. Helal. Lux baitledi. Garen azalttı. Twitch kesti. Sizden daha iyi takım arkadaşları isteyemezdim. <laughs> Hani öyle şey, muhabbet oluyor ya. Bu arada size hashtag LOL Elijah'dan görmüş olduğum bir taktik göstereceğim. Nocturne main'lerin çok çok kullandığı bir taktikmiş. Öyle duydum ondan. Benim de hoşuma gittiği için kullanacağım. Bu. Objektifin canı azaldığı zaman ulti basıyoruz. Bok gibi oynadım. Sorry. Yani taktiğin çıkış rotası güzeldi de devamı güzel değil. Gitmedi bende. OTP'lerin çok yaptığı bir şeymiş de. Ya bende mana bitti. Ben base atacağım. Rakip en fazla 2.5 item bitirmiş. Ben 3'ü bitiriyorum. Ki hepsi de baya baya fazla. Gold istediğini varsayarsak. Ben şu manayı da bitireyim de. Arkadaşlar mana sıkıntısı çekmez. Güzel. Koyalım base'i. 3. item bitirelim. Hatta 3.5 item olacak. Son item ne alabilirim? Ya bunu alacağım. Sonra koruyucuya çıkacağım ama aşırı kumar yapıyorum. Bunun yerine koruyucu direkt çıkabilirim. İtem bitmeden.
Vallahi güzel kesiyorlar. Ben düştüm biraz oyundan ya. Early'si güçlü de late'i biraz güçsüz kalıyor. Helal. Öyle de adam akıllı vurabilen kimse olmadığı için late'de biraz daha hasarları oturuyor adamların. Ondan tek atmam gerekiyor. Lulu'ya bak, tek başına şey açıyor. Ama artık ölürsem ultim otomatik geliyor. O kadar bayağı azalmış süresi. Vayne top. Karşım ben sana bir şöyle hareket çekeyim izninle. Çekemedim vallahi, saygılar. Oğlum adam çok güzel saklanıyor. Bir de bende anti var lan. Sen nasıl o kadar şey yapabiliyorsun? %22 gerçek hasar iyiymiş. Late de düştük abi, olmadı bu. İki ejder bizdeyken ölmem hiç iyi olmadı. Sattım. Late'im çok kötü geçiyor abi. Ben biraz susup odaklanmayı tercih ediyorum. Anlayışınız için teşekkürler şimdiden. Hı hı. Şimdi bunu bitirince biraz daha sağlam vurabileceğimi düşünüyorum ama. Helal helal Zyra. Hı. Peki. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? 14 seviye oldum. 15 oldum hatta. Bezliyim ben. Bezliyim mi? Bezliyim. Bir de şöyle tutacak biri lazım. Şu farmı temizleyelim be. Ben de oraya geliyorum da şurası sıkıntı biraz. Abi. Nexus gidiyor, alo. Ben Zed'e mi daldım cidden? Çıkarttım en azından Zed'i. Bence de Nashor'a saldıralım ama rakipte Fortune var. Sağlam pick. Çalmak için. İşte Morgana da var. O da çok sağlam.
Bastım ama ya. Bastım ona. Bastım o skill'i ama ya. Koruyucuya çabucak bitirelim abi. Bu arada bu şey oldu. Klasik Lee Sin build'i gibi oldu biraz. Ya da Khazix. Ne demek isterseniz. Yok ya, Khazix çok değil. Daha çok Lee Sin aynen. Lee Sin tarzı bir suikastçı olunca öyle oluyor. Koruyucu bayağı iyi gidecek bu arada bana. 20 saniye kadar şunu tutması lazım. Bir de şurası 10 saniyede sık aynen. 25 saniye şu an itibariyle tutsa yeterli. Sonra ultiyle çalarım zaten. Güzel, adamlar anca başlayabiliyor. Ah be, o Zed'i kesmiş olsaydı var ya. Aşırı worth olurdu bizim açımızdan. Şunu alalım abi. Çift ADC olması çok zorluyor beni. Şöyle can yenileyelim. Çarpatamıyorum maalesef. Garen sen onu kestin be bro. Garen geliyor. Tamam. 10 saniye sonra birini çıkartacağım. 10 saniye. 10 saniye sonra çıkarttım. Base atıyorum, bunu alacağım geleceğim. Canım az bir kere. Tamam geliyorum. Geliyorum geliyorum. Garen onu kesemez. Aldım abi. Öleyim sorun değil. Aldık onu. Hayır, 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 hayır. Can bas, can bas. Tamam. Skill atmayacağım. Sadece Q. Sadece Q atacağım. O da orman dönmek için.
Güzel. Sağlam çar abi. Çok sağlam gerçekten. Aa, aa, aa. Öldüm. GG. Hemen sat şunu. Ne alacağım, ne alsam, ne alsam. Tank alacağım, bunu alacağım. Aynı zamanda şimdiden ihtimal dahilinde şuna dönüştürelim. Son 20 saniye cooldown olmasın. Güzel. Şimdi Zed var diye Nashor'a dalamazlar ama lane ittirip oyun bitirebilme ihtimalleri var. Ya da Nash'e dalabilirler ya. Bilemedim. Ben anında geleceğim oraya TP ile zaten de. TP'yi bozdurdum abi. Yok, almayacağım. TP iptal. Ultim zaten TP kadar. İstediğim yerler için. Flash. Hı. Güzel abi. Benim almadığım iyi oldu. Zaten full item olduğum için. Hı. Çıksak mı? 13 saniye var ultime çünkü. Ultim olmadan kill çıkartmam çok zor. Ona hemfikirim. Girebiliriz, adamda Zhonya yok. Tek başıma alamam ama. Girer miyiz? Gireriz. Garen de geliyor, güzel. Bastım ultiyi. Görürsem birini atlarım. Yok, güzel. Geçen sefer Zed vakası gibi olmasın diye yaptık bunu da, güzel. Ben millete bir blue çözeyim. Red'i zaten şey çözmüş. Bana gold lazım değil abi. Millet takılabilir keyfice.
Çık. 6 saniye sonra şu arkadaş öldü. Hatta şu andan öldü, güzel. Aha. Atladım birinin kafasına. Ve tek. Zhonya bastım. Geriye doğru kaçtım. Ve bitti. Çok güzel maçtı be. Yes. Artı 376. Bir maç daha oynarsam top 200'üm. Çok güzel. Evet. Video bu kadardı. Adam akıllı bir nocturne videosu çekebildiğim için mutluyum. Hem de Ranked'da çekebildim bu videoyu. Onun için daha da mutluyum. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese like'ımızı atalım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.